Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir N F T videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Göstereceğim N F T'lerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. N F T satın almadan önce kendi araştırmanızı yapıp ondan sonra satın almanız gerekiyor. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zili de açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci N F T'miz Mocossi Planet. Bu N F T'miz Cardano blockchain üzerine çıkarılacak ve oynadıkça kazanacağınız bir evcil hayvan bakma oyunu olacak arkadaşlar. Bu N F T'mizden on bin tane çıkarılacak ve N F T'mizin fiyatı otuz beş Cardano ada olacak arkadaşlar. Yani bu on bin adet sayısının ben biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Bu on bin adet sayısı biraz daha az olsaydı bu N F T'mizin değeri daha da artabilirdi diyebilirim size. N F T'mizin tasarımlarına baktığımızda gerçekten gayet güzel tasarımlar görebiliyoruz arkadaşlar. N F T'miz de yedi gün sonra minti gerçekleştirilecek. Burada da N F T'mize sahip olduğunuzda hangi özelliklere hak sahibi olacağınızı açıklıyorlar arkadaşlar. Kendi oyunlarına daha erken erişebileceksiniz. Kendi tokenlerine sahip olabileceksiniz ve özel olarak N F T'leri satın alabileceksiniz. Bu oyunlar üzerinde kendi adalarınızı satın alırken indirimler yapılacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Burada da oyunumuzun gezegeninden bahsediyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi bu N F T'miz kendi oyunu olacak. Burada da o oyunumuzdan bahsediyorlar. Burada size sıkça sorulan soruları göstermek istiyorum. Mocossi nedir? Mocossi N F T yetenekli sanatçılardan oluşan bir ekip tarafından yaratılan harika ve benzersiz bir projedir. Üstelik Mocossi sadece bir dijital sanat eseri koleksiyonu değil, Cardano platformundaki oyuncuların evcil hayvan yetiştirebileceği, evcil hayvan aksesuarlarını toplayabileceği ve Mocossi jetonlarını kazanabileceği ilk sanal evcil hayvan oyunu olacak. Evcil hayvanınızla ne kadar ilgilenirseniz o kadar çok jeton alırsınız. N F T'mizden dediğim gibi on bin adet çıkarılacak. Dediğim gibi fiyatı otuz beş Cardano adı olacak ve de on dört Kasım'da minti gerçekleştirilecek arkadaşlar. Bu N F T'yi satın almak için Daedalus, Yoroi, Nami ve Adelaide cüzdanlarını kullanmanızı öneriyorlar arkadaşlar. Ve de olursa fazla bir fiyat ödediğinizde bunu size geri iade edeceklerini söylüyorlar arkadaşlar mint sırasında. Burada da roadmap'lerini görebiliyoruz. Burada takımlarından, tasarımlarından, web sitelerinden bahsediyorlar. Ondan sonra pazarlama işlerinden, sosyal medya hesaplarından, on bin tane Mocossi çıkaracaklarından, kendi gezegenlerini tanıtacaklarından, kendi adanızı ve evlerinizi satın alabileceğiniz bir program geliştireceklerinden, yeni karakterleri duyuracaklarından, kendi topluluklarını tanıtacaklarından, oyunlarını geliştireceklerinden ve ilk aşamalarını bitireceklerinden bu oyunun ve de breeding işlemlerini çıkaracaklarından bahsediyorlar. Breeding işlemleri de üreme işlemleri arkadaşlar. iki N F T'ye sahip olduğunuzda bir tane N F T'ye de fazladan hak kazanmaya sahip oluyorsunuz. İleriki aşamalarda da oyunlarını geliştireceklerinden falan bahsediyorlar. Roadmap'lerini yorumlayacak olursam arkadaşlar, burada satışlar üzerinden bir roadmap oluşturmamış. yüzde yirmisi satıldığında bunu yapacağız, yüzde ellisi satıldığında bunu yapacağız demiyorlar da bu tarihlerde bunları yapacağız diyorlar. Yani benim gayet beğendiğim bir roadmap diyebilirim. Yalnız roadmap'lerine baktığımızda çok uzattıklarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu daha da kısa tutabilirlerdi. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. N F T'mizin Twitter'ına baktığımızda beş bin beş yüz elli beş takipçileri var. N F T'mizin Discord'una baktığımızda da dört bin üç yüz yetmiş bir takipçileri var arkadaşlar. Burada da bu N F T'nin whitelist'ine nasıl katılacağınızı anlatıyorlar arkadaşlar. Whitelist nedir? Ön satışlarına katılmak. Aslında toplu satıştan bir miktar daha az para ödeyerek bu N F T'lere sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da dediğim gibi nasıl yapacağınızı söylüyorlar. Bu N F T'nin Discord'una katılacaksınız. Discord'larında aktiflik göstereceksiniz. Bazı rollere sahip olacaksınız ve whitelist'ine katılabileceksiniz arkadaşlar böylelikle. Discord'umuzun genel chatine baktığımızda da gayet aktif bir genel chat'i var diyebilirim arkadaşlar. N F T'mizin sneak peek'lerine, yani bu N F T'lerimizin tasarımlarına bakacak olursak arkadaşlar, şöyle baktığımızda gerçekten kendilerine has bir tasarımları var ve gayet güzel tasarımları var diyebilirim. Renklerin uyumu olsun, çizimler olsun, gerçekten gayet güzel, benim beğendiğim bir tasarımları var diyebilirim. Yalnız bu N F T'mize baktığımızda takımlarını göremiyoruz arkadaşlar. Yani anonim bir takımları var arkadaşlar. Aslında bu N F T'mizin benim beğenmediğim kısımlarından da bir tanesi. Yani böyle bir N F T geliştiriyorsanız aslında takımınızda paylaşmak zorundasınız diye düşünüyorum ben. Eksi yönleri olarak ben böyle görüyorum arkadaşlar. Bu N F T'yi de beğeniyorum. Size de göstermek istedim. Hemen ikinci N F T'mize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci N F T'miz Funky Shrooms. Bu N F T'miz Ethereum blockchain üzerinde gerçekleştirilecek ve bin yirmi beş adet çıkarılacak arkadaşlar. Bu N F T'mizin fiyatı sıfır nokta sıfır dokuz Ethereum olacak. N F T'mizin tasarımlarına baktığımızda aslında N F T'miz böyle profil fotoğrafı olarak kullanılabilecek gerçekten çok güzel tasarımları olan bir N F T diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten kendilerine özgü bir tasarımları var ve bu tasarımları da kendilerini ön plana çıkarıyor diyebilirim. Bu N F T'ler dediğim gibi gerçekten profil resmi olarak kullanılabilecek N F T'ler arkadaşlar. İnsanların bunları bu nedenle satın alacağını düşünüyorum ben açıkçası. N F T'mize baktığımızda aslında bu N F T'miz mantarları ana tema olarak kullanıyorlar. Burada da N F T'leri hakkında şöyle söylüyorlar arkadaşlar. N F T'leri satın aldığınızda hemen göremeyeceksiniz. Her hafta elli tane olacak şekilde göstereceklerini, açıklayacaklarını söylüyorlar. Yani haftalık elli tane N F T'nin neye benzediğini görebileceğiz arkadaşlar. Burada bu mantarların büyüme sezonu ve üreme sezonu olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da gösterecek olursam iki tane N F T'ye sahip olduğunuzda bir tane daha N F T'ye sahip olma hakkına sahip oluyorsunuz. Yani işlemi deniyor arkadaşlar buna da. Burada da N F T'mizin nadirlik oranlarından bahsediyorlar arkadaşlar. Yani bu N F T'mizin mesela arka planında böyle bir şeyin olması bu N F T'nin değerini arttırıyor. Çünkü nadirliğini arttırıyor. Veya bu N F T'mizin kafasında bir şapka olması bu N F T'mizin değerini arttırıyor. Burada da N F T'mizin takımını gösteriyorlar. Yalnız bu N F T'mizin takımı da anonim. Yani bu kadar güzel bir N F T yapıyorsunuz, bari takımınızın Twitter'ını falan paylaşın da tam olsun değil mi? Burada da N F T'lerin roadmap'lerinden uzun uzun bahsediyorlar. İlk aşamada bin yirmi beş tane N F T'yi çıkaracaklarını söylüyorlar. D A O'larını kuracaklarını söylüyorlar. Oyunlarını ve merkeziyetsiz bir finanslarını kuracaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Burada da uzun uzun ne yapacaklarını anlatıyorlar. Burada da Discord'la aktif olduğunuzda, çekilişlere katıldığınızda, yarışmalara katıldığınızda daha iyi bir N F T'yi mint etme şansına sahip olacağınızı söylüyorlar. Bize nasıl ulaşabilirsiniz diye bir soru var. Discord ve Twitter'larından bunlara da ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. N F T'mizin Twitter'ına baktığımızda da iki bin üç yüz seksen üç takipçiler var. Gayet güzel bir rakam diyebilirim. Burada da N F T'lerimizin elle çizilmiş olduğunu vurguluyorlar arkadaşlar. N F T'mizin Discord'una baktığımızda iki bin sekiz yüz on beş takipçileri var. Burada da takımları hakkında biraz bilgiler veriyorlar. Mesela Jeremy isminde birisinin on iki yıllık pazar tecrübesi olduğunu söylüyorlar. Oli isminde arkadaşımızın da beş yıllık grafik dizaynı tecrübesi olduğunu söylüyorlar. Burada da N F T'lerimizin tasarımlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi baktığımızda gerçekten kendilerine özgü profil resmi olarak kullanabileceğimiz N F T'lerin tasarımları var diyebilirim. Ben gayet beğeniyorum. Discord'umuzun genel chatine baktığımızda da gayet aktif bir genel chat görebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu N F T'miz Ethereum blockchain üzerinde gerçekleştirilecek ve bin yirmi beş adet çıkarılacak arkadaşlar. Bu N F T'nin bin yirmi beş adet çıkarılması bu N F T'nin değerini artırıyor diyebilirim. Çünkü çok az sayıda çıkarıyorlar ve N F T'nin değerini az çıkararak arttırıyorlar. Bir şeyden ne kadar az olursa değeri o kadar artar arkadaşlar. Bu N F T'yi de beğeniyorum. Size de göstermek istedim. İki N F T hakkında da söyleyeceklerim bu kadardı. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Beğendiğim N F T'leri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zil de açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.